Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Enes ve Hamza ilginç bir şekilde karşımıza çıktı. Ayaklarına bir şeyler takmışlar. Bunlar ne? Top mu taşıyorsunuz?
Evet, top taşıyoruz.
Aa, buradaki kutunun içerisine götüreceklermiş. En fazla topu düşürmeden götüren kazanacak.
Hamza düşürdü.
Hamza bir taneyi götürebilir. Ay Enes! İçine denk gelmedi. Dursun dursun. Düşen toplar dursun. Siz şimdi hemen herkes yerine geçsin.
Sen kendi köşene git.
Kenardan başlıyoruz. Kenardan. <laughs> Kenardan başlıyoruz.
Düşüren en baştan.
Hadi bir dakika içerisinde bakalım kaç tane top taşıyacaklar. Herkes topunu
Ama en baştan takman lazım bunları.
Ya.
başa döneceksin. Düşüren başa dönüyor. Enes önde gidiyor şu anda. Hamza tekrar geldi. Enes. İkinci topu da attı. 3 tane top girdi şimdi Enes'ten.
Üçüncü topumu attım.
Hamza yavaş yavaş dikkatli adımlarla geliyor. Ay, düşmesin, çok dikkat et.
Hislerin biri bir tanesi.
Hamza'ya yetiştim.
Bayağı bir ilerledin. Enes yine yetişiyor ona. Olamaz. Hamza çok dikkatli ol. Aa!
4, 5, ben 5 attım.
5. Hamza. Hamza olamaz.
Aa!
İki tane oldu daha benim.
Ben 5 attım. Hamza 2 attı.
Sürerek götür Hamza ayağını. Heh. Büyük adımlar atarsanız galiba olacak.
Aa!
<laughs> Enes.
Ben şunu koyayım da.
6. Hamza kaç oldu senin teyzeciğim?
İki.
2 mi?
<laughs>
<laughs> Bir şey söyleyeceğim Hamza. Enes'in ayağında parmakların ucuna kadar getirmiş bardakları. Sen de öyle yapsana. Bak parmakların ucunda duruyor bardakları.
Hamza öyle yap. 7, ay 8.
Heh, sen de bak bardakları parmağın ucuna getir.
Girmedi ama ya.
<laughs>
İki de kaldım ben.
Ben 8.
Lastiği de çek. Lastiği de çek. Enes geliyor. Enes geliyor.
Ben alıştım mı?
Kaç oldu Enes? Aa, son anda kaybettin.
9.
Hamza yan yan geliyor yengeç gibi. <laughs>
Hamza'ya yetişirim ben.
Gelin bakalım. Gelin bakalım. Hamza yine tam son anda.
Ya 10, 11.
11.
Üç.
Hadi. Hamza 3 mü?
Üç.
Enes sen ne yaptın ya bu kadar? 12, 13.
Bu kutunun yarısını ben doldurdum.
Hamza <laughs> sen taktiği çözemedin mi teyzem yoksa ondan mı? He?
Evet.
Evet. 5 mi oldu?
Beş.
5. Evet. Devam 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 devam.
10, ay 15.
Evet Hamza yan yan gelmeye devam ediyor. 5, 6, 7.
Yedi.
Aa!
Aa!
Ama girdi girdi.
Tamam girdi sayıyoruz ya. Tamam onu içeri atalım. Hadi. Bunu girdi sayıyoruz.
16, 17.
Oo.
Benim de yedi mi oldu?
7'ye 17. Olsun.
Olsun olsun.
Hiç sorun değil.
Yedi.
Ona devam et. O da düşerse başa.
Sekiz.
9'lu onu götürüyorum.
19.
19 mu?
Ya.
Bir dakika içindeydi. Bitmedi mi bir dakika?
Bir dakikamız bitti şu an. Devam ediyorsunuz siz kendinizce.
Tamam. O zaman skor tablosu bitti mi yani?
Evet.
Tamam, kazandım ben. 19'a 9.
Ve son. Hamza da atsın son.
Ah, ama benimki içindeydi, bu çıktı.
Tamam bitti.
Sakin.
21 oldu. Aa.
Oo, yavaş yavaş geri düşüyorlar.
Küçükler var acaba, küçükleri şöyle.
Küçükler çok kolay olur.
Evet, küçükler çok kolay olur.
Küçükler düşmez ki. Büyükler düşüyor.
Artık skor yapmıyoruz Hamza. Rahat olabilirsin.
Evet. <laughs> Uzaktan atıyor.
Girdi içi.
<laughs> Hamza uzaktan atmaya karar verdi. Nasıl olsa girmiyor diyorsun ha?
Durun, bir tane fikir geldi aklıma.
Hop.
Aa, ha bunu at.
<laughs> Ha, zıplaya zıplaya. O daha zor sanki.
Aa, girdi ama en azından.
Aa, yine de oluyor.
Burası.
Oo, <laughs> çok eğlenceli.
Evet.
Harika bir oyun bulmuşsunuz. Çok beğendim. İyi eğlenceler çocuklar.
Evet.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve bizi izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.